Okul açıldı, geldik yine buraya.
Biz hep bir gezi baktık.
Merhaba arkadaşlar, vlog çekiyoruz. Bugün ben Deniz Esma Buğdaycı, Reyyan Akkuş, <laughs> Dicle Koçanzi ve Zeynep Özdoğan Hamsi, Hatice Öcalanzi, Öcalan. Bir akrabanız var mı? Ben de çektim. Benim tabak mahvoldu. Ben salak bir insan olduğum için.
Hayatta gönül hiçbir şey yapsam bana para veriyorlarsa yerim.
Yedim. Şurada otururken ben burada sigara paketim düşmüştü ve iki tane cüzdanımı almadım. Çorabı göster. Sen bunları Menümüz böyle. Panelenmiş kaşar falan.
Çek yapmadık.
Çek.
Evet.
İnsan eti ağır, çektiğim kahır ayağıma dolanıyor.
Ama yemeğimiz
Ağız tadıyla bir çekip gidemedim, çekip gidemedim. İnsan eti ağır, çektiğim kahır ayağıma dolanıyor.
Bir çekimden sonra.